Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada ahtapot görmek. Rüyada ahtapot görmek yeni girişim, girişimlerinizde başarılı olmaya işarettir. Rüyada ahtapot yemek. Rüyada ahtapot yemek rüya sahibinin karşısına çıkacak pek çok zorlukla mücadele edebilecek güçte olduğuna delalet eder. Bu rüyayı gören kişi maddi ve manevi olarak güçleneceği bir döneme girer. Kendisini hiç olmadığı kadar güçlü hisseder. Başar, e, başarması zor bir çok şeyi başaracağınız ve yeni bir döneme girebilir ve bol kazanç elde edebilirsiniz anlamına gelir. Rüyada ahtapot saldırısına uğramak. Rüyada ahtapot saldırısına uğradığını gören bir kişi çevresindekilerin nazarına gelecek ve başarılı başarıları nedeniyle bir dönem çok kıskanılacak demektir. Bu rüyayı gören kişi çevresindeki kişilere çok güvenmemeli ve herkese karşı temkinli davranmalıdır. Ahtapot saldırısına uğramak aynı zamanda bir iftiraya uğrayabileceğini de işaret eder. Rüyada ahtapot öldürmek. Rüyada ahtapot öldürmek, bu rüya, rüya sahibinin yaşadığı sorunları panik yapmadan büyük bir sakinlikle halledeceğine ya da halletmeye çalışmasını için e, uğraşmasına sonuç, sonuç olarak da çözebileceğine delalet eder. Rüya sahibi çözülmesi imkansız gibi görünen pek çok sorunu tek başına çözecek güç kazanır. Rüyayı gören kişi maddi ve manevi anlamda gücüne güç katar. Yani isterseniz e, sorun diye teşkil eden gördüğünüz şeyleri ya ben bunu yapamam desen zaten yapamazsınız. Ya bir deneyek belki bir tane e, Allah rahmet eylesin ismini unuttum. Bir tane sinema oyuncusu ve şair e, yazar bir abimiz vardı. O Kemal Sunal filminde televizyonu böyle hava uçurduğu oyuncu. E, dedi ya bir deneyek belki aç, hani aç olarak doğduk, belki tok olarak ölürüz. Onun dediği gibi. Yani bir deneyin belki. Denerseniz zor diye gördüğünüz her şeyi çözeceksiniz anlamına gelir. Rüyada sizi kollarıyla saran bir ahtapot görmek. Rüyada ahtapotun kollarıyla sizi sardığını gördüyseniz bir anda bir, birden fazla işe kalkışır. Daha fazla bu işler karmaşık bir hal alarak sizi zorlayabilir. Ee, daha mesela rüyada ahtapot görmek güç, karmaşık iş ve e, kafa karışıklığını ifade eder. İşte rüyada siz kendinizi bir denizde ve bir ahtapotun sizi sardığını, size saldırdığını görüyorsanız siz de kendinizi in, gerek insan, gerek yengeç, gerek bir herhangi bir hayvan olarak görüyorsanız Yani hayvan olarak hakaret etmedim. Yani yengeç gibi bir yengeç ya da kaplumbağa gibi bir deniz ürünlerinden bir olan, denizde yaşayan bir hayvanlardan biri olarak görüyorsanız rüyadır işte. Rüya hali. O zaman bilin ki çok güçlü bir örgüt, tarikat, parti lideri, bir aşiret ağası gibi büyük bir yani devlementli bir adam sizle uğraşıyor demektir. Onu öldürdüyseniz, kollarını kopardıysanız bil ki onu yeneceksiniz anlamına gelir. O sizi öldürdüyse demek ki sizi öldürecek ya da cezaevine atacak anlamına da gelir. Rüyada ahtapot yavrusu görmek. Rüyada ahtapot yavrusu görmek aileyi simgeler. Rüya sahibi bekarsa evlenir. Ee, evli ise çocuk müjdele, e, çocuk müjdesiyle müjdelenir. Aynı zamanda ahtapotun kolları da aile içinde birlik ve beraberlik içinde olmayı, bol rızkı ve uzun ömrü niteler. Rüyada ahtapot pişirmek, rüyasında ahtapot pişirdiğini gören kişi işlerin yoluna girmesini ve bol kazanç elde edeceğini, e, yani bol kazanç elde edeceği işlere imza atacağına işaret eder. Aynı zamanda bu rüya istediğiniz bir şeye kavuşmaya, bol kazanca ve berekete delalet eder. Evet güzel kardeşlerim. Rüyada ahtapotu tutmak. Rüyada ahtapotu rüyada ahtapot tutan kimse, işte rüyada ahtapot görmüşsünüz, denizin içindesiniz. Siz de ahtapotsunuz ya da ondan küçük ya da büyük bir hayvansınız ya da insansınız. Ahtapotu e, sardığınızı görmüşseniz. Rüyada ahtapot tutan kimse ahtapotun kolları gibi her yere yetişebilme gücüne sahip olacak demektir. İşte dedim ya, rüyada ahtapot size saldırıyor. Siz eğer ona onu tutuyorsanız demek ki o az önceki dediğim tabirde olduğu gibi artık o güçlü kim, kişi kimse siz ona boyun eğip onun emrine geçeceksiniz anlamına geliyor. Rüyada ahtapot tutan kimse ahtapotun kolları gibi her yere erişebilme gücüne sahip olacak demektir. Rüya sahibinin elde ettiği başarıların ve yanı sıra servet kazanmayı işaret eder. Bu rüya nasiplerinizi tez vakitte toplayacağınıza ve kazancınızın artacağına delalet eder. Rüyada ahtapotu e, kavga edip ahtapot tarafından yeniliyorsanız bil ki siz ahtapota boyun eğmeyip onun isteklerini yapmayacaksınız. Ona karşı çıkacaksınız, muhalif olacaksınız. Bu da sizi öldürüp yok edip ya da iftiralar atıp toplum içinde değerinizi düşürecek. Ee, ya da siz ona sarılıyorsanız bil ki ondan güç alacaksınız. Onun dediklerini yaparak, ona köpeklik yaparak, onun götünü yalayarak e, onun elindeki bütün imkanları size de siz de kullanacaksınız anlamına geliyor. Onun sayesinde bir yerlere geleceksiniz anlamına geliyor.
Ee, rüyada denize ahta, rüyada denizde ahtapot görmek. Evet. Rüyada denizde ahtapot görmek aşamalar ve engellerle dolu bir şeyleri atlatarak olgunlaşacağınızı gösterir. Ahtapotla yüzmek ise uzun bir yolculuğa işaret eder. Dalgalı denizde ahtapot görmek sıkıntılı bir sürecin ardından rahata ereceğini gösterir. Masmavi denizde beyaz ahtapot görmek yeni şeylerin başlangıcına işaret eder. Rüyada ahtapot yakalamak, rüyada ahtapot yakaladıysanız ee, kişi küsmelerini ya, e, yakalayacak demektir. Yani e, küsme yani küstüğünüz kişi değil. Küsme demek insanlar bölük bölüktür ya. Hepsi ayrı kafada, hepsi ayrı fikirlerde, hepsi ayrı şeydedir. Siz de kendi fikrinizden, kendi zikrinizde, kendi yolunuzda olan insanlarla, kendi kafa denginiz olan insanlarla çalışacaksınız, onlarla iş güç yapacaksınız anlamına gelir. Rüyada masmavi, he, onu okuduk. Rüyada ahtapot yakalamak, e, kendi kafa dengi insanlarla e, yaşayacak ya da kendi yaşıtlarının hayat şartlarını yaşayacak anlamına geliyor. Aynı zamanda bu rüya hiç beklemediğiniz bir anda büyük bir kısmet yakalayacağınızı gösterir. Bu rüyayı gören kişi kısa zaman içinde büyük bir kazanç elde edebilir. Hiç beklemediği bir yerden gelen toplu bir para, mal, mülk, menfaat, miras, parayı ya da mirası değerlendirerek bir mülk sahibi olabilir anlamına geliyor. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.